يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Kardeşler, hepiniz hoş geldiniz. Allah Subhanahu ve Teala ecirlerinizi ve mükafatlarınızı versin. Rabbim nasip ederse kaldığımız yerden devam edeceğiz Subhanahu ve Teala'nın izniyle. Bugün bir soru gelmiş. Sorunun üzerine konuşacağız. Soruyu hem yanıtlayıp hem onun üzerinden nasihat etmeye gayret edeceğiz. Subhanahu ve Teala'nın nasip ettiği kadarıyla. Soru şu şekilde sorulmuş kardeşlerim. Denilmiş ki Ramazan'ın gündüzünde sövmek ve kötü söz söylemek, yani hakaretvari cümleler kullanmak gibi günahları işlemek orucu bozar mı? Kardeşlerim, orucu bozmaz. Yani neyi kastediyoruz? Diyoruz ki bu davranış orucu bozan şeylerden değildir. Fakat orucun sevabını eksiltir, orucun kendisi sıhhatine zarar verir. Belki bu günahlar orucun sevabının hepsini de götürebilir. Böyle bir tehlike ile bu kimse karşı karşıyadır. Bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla oruçlu aç ve susuz kalmaktan başka orucundan hiçbir fayda elde etmemiş olur. Bu da ciddi anlamda büyük bir tehlikedir. Oruçlu kimse Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı gelmekten bütün azalarını korumakla emrolunmuştur kardeşlerim. Oruçtan maksat sadece yemek ve içmekten imtina etmek değildir. Aksine oruçtan maksat nefsi Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı gelmekten alıkoymak ve Allah Subhanahu ve Teala'dan hakkıyla korkmayı, yani takvayı gerçekleştirmektir. Rabbimiz buyurdu ki Bakara suresi 183. ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun dedi Subhanahu ve Teala. Oruç sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılındı oruç dedi Allah Subhanahu ve Teala. Umulur ki itaatte bulunmak, yani yalnızca ona ibadet etmek suretiyle sizinle günahlar arasına önlem kılarak Rabbinizden korkarsınız, takva sahipleri olursunuz diyor Allah Subhanahu ve Teala. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda şöyle buyurmuştur. Kim yalan söylemeyi, yalan iş görmeyi ve cehaleti terk etmezse Allah'ın onun yemesini ve içmesini bırakmasına, yani oruç tutmasına ihtiyacı yoktur demiştir Nebi sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari'nin rivayet ettiği bir hadiste.
Hadiste geçen kardeşlerim dikkat edin, yalan söz, yalan söylemek, gıybet etmek, koğuculuk yapmak, yani laf getirip götürmek, sövmek, müstehcen kelimeler kullanmak, kötü söz söylemek gibi her türlü kötü sözü kapsar. Geneldir. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. Biriniz bir gün oruçlu olarak sabahlarsa kötü söz söylemesin dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve cahillik de etmesin. Eğer birisi kendisine söverse, hakaret ederse veya kendisiyle kavga etmek isterse, bu şekilde gelirse desin ki ben oruçluyum, ben oruçluyum desin diyor sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Buhari ve İmam Müslim'in ittifakla rivayet ettikleri bir hadiste. Hâfız İbn-i Hacer kardeşlerim bu hadisin şerhinde şöyle demiştir. فَلَا يَرْفُث. Buradaki rafesten kastedilen çirkin, müstehcen ve kötü sözdür demiştir Hâfız İbn-i Hacer. Yine وَلَا يَجْهَلْ, bağırıp çağırma, aptallık, arsızlık, rezillik ve utanmazlık gibi cehalet ehlinin amellerinden bir şey yapmasın demektir. Hadisin bize anlatmak istediği durum böyledir kardeşlerim. Birisi size bulaştığı zaman desin ki ben oruçluyum, ben oruçluyum. Ve bunun içine sadece kötü söz, hakaretvari cümleler girmiyor. Bakın arsızlık, rezillik, utanmazlık, cehalet ehlinin sıfatlarından olan hepsi bu duruma girmektedir. Hadiste kastedilen şey oruçlu kendisine söven veya kendisiyle kavga etmek isteyen kimseye onun fiiliyle, onun davranışıyla karşılık vermesin. Ya da o da onun durumuna düşmesin, kendisini düşürmesin. Aksine ben oruçluyum demekle yetinsin. Oruçlu kendisine söven birisine karşılık vermemekle emrolunmuşsa insanlara haksızlık etmek ona asla yaraşmaz. Yani hakarete karşı başka bir hakaretli cümle kullanmamak lazım. Hadisin bize anlattığı bir noktada bu kardeşlerim. İmam Nevevi şöyle demiştir. Demiştir ki bilmelisin ki oruçlunun çirkin ve müstehcen söz söylemekten, cahilce davranmaktan, birbirleriyle tartışıp münakaşa etmekten ve birbirine sövmekten yasaklanması sadece ona özel bir yasak değildir. Yani sadece oruçluya özel bir yasak değildir. Normal durumlarda da Allah Subhanahu ve Teala'nın hoş karşılamadığı fiillerdendir. Aksine diyor İmam Nevevi, yasak konusunda herkes oruçlunun hükmündedir. Fakat oruçlunun bu gibi şeylerden yasaklanması daha önceliklidir ve onun durumu daha önemlidir. Ebu Hureyre'den rivayet olunduğuna göre sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur.
Gerçek oruç yemeği ve içmeyi terk etmek değildir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Asıl oruç boş sözü ve hayasızca konuşmayı terk etmektir. Oruçlu iken birisi sana söver veya kabalık ederse ona ben oruçluyum, ben oruçluyum desin. Bu rivayeti de Hakim rivayet etmiştir kardeşlerim Ebu Hureyre'den. Yine Ebu Hureyre'den Allah Azze ve Celle kendisinden razı olsun rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda şöyle buyurmuştur. Nice oruçlu vardır ki onun orucu sadece açlık ve susuzluktur. Nice gece ibadete kalkan vardır ki onun bu kalkışı sadece uykusuzluktur demiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisi bize İbn-i Mace rivayet etmiştir kardeşlerim. Yani nice oruçlu vardır ki tuttuğu oruçtan yanına sadece çektiği açlık kar kalır. Nice gece namazı kılan vardır ki onun da karı gece uykusuz kalmaktan ibarettir. Bakın kardeşlerim, soruya dönecek olursak dedik ki Ramazan'ın gündüzünde sövmek ve kötü söz söylemek gibi günahlar işlemek orucu bozmaz. Fakat burada tehlikeli bir durum vardır ve oruç sadece açlık ve susuzluk ile yapılan bir ibadet değildir. Bütün azalara tutturulan bir ibadettir ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de biraz önce okuduğumuz hadis-i şerifte bu şekilde buyurmuştur. Dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari'nin rivayetinde, kim yalan söylemeyi, yalanla iş görmeyi ve cehaleti terk etmezse Allah'ın onun yemesini ve içmesini bırakmasına, yani oruç tutmasına ihtiyacı yoktur dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, Allah subhanehu ve teala bizleri Ramazan'da arınan kullarından kılsın. Allahümme amin. Rabbim razı olsun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.